Sevim, bu ne hal böyle kızım? Şaşırdım birdenbire.
Anlatırım anne.
Sevim! Bu halin nedir? Nereden buldun o kadar parayı?
Şey, iş buldum da baba.
Ne iş? Ha? Nerede? Çabuk söyle!
Beyoğlu'nda. Şarkı söyleyeceğim. Pavyonda.
Ha! Nasıl yaptın bunu?
Baba!
Çekil! Sus, baban yok artık senin!
Rüstem yapma, o senin kızın!
Babacığım!
Çekil! Defol evimden! Namusunu sattığın yere git!
Babacığım! Yapma babacığım!
Çekil!
Babacığım!
Çekil başımdan be kadın!
Yüreğime inecek Rüstem!
Babacığım!
Yapma!
Beyoğlu'nda, pavyonda şarkı söyleyeceğim. Kısaca orospu oldum desene!
Babacığım!
Ben sana söylemiştim. Oralara giden bir daha geri dönemez demiştim. Defol!
Ah ne olursun Rüstem, kovma kızımı!
Defol!
Yapma baba, yalvarırım yapma! Kovma beni, kötü kadın değilim ben! Ah, baba! Baba! Ne olursun aç kapıyı! Bir daha gitmeyeceğim oralara, tövbe babacığım! Babacığım aç kapıyı! Baba! Baba! Babacığım!
Allah'ım! Bugünleri de mi görecek?
Aç baba! Baba aç kapıyı! Babacığım kötü kadın değilim ben! Kötü kadın olmak istemiyorum!
Günahım neydi ya Rabbi? Biricik kızım! Para getiren bir sermaye mi olacaktı?
Yalvarırım aç kapıyı! Ne olursun anne, anne! Aç baba kapıyı! Kovma beni! Kötü kadın değilim ben! Böyle bir şeyi kızına nasıl konduruyorsun? Aç kapıyı ne olur baba!
Baban da, anan da yok senin artık. Bu kapı kapalı sana.
Babacığım yalvarırım aç kapıyı! Babacığım ne olursun aç kapıyı! Babacığım!
Aa! Sevim! Bu ne hal böyle?
Suzan! Kovdular beni evden!
Aa! Vah Sevim, vah! Ne oldu sana? Gel canım, gel!
Ne yaptım ben?
Ah.
Her kalbin bir aşk hikayesi vardır. Benim hikayemse çok acıklı. Bir tek sevdiğim elimden gitti. Dinleyin, bu hayat ne acı. Bu ne biçim hayat, dünyada yok rahat. Yeni bir aşk bul, eskisini sen at. Ölsen ve ölmesen, sevsen ve sevmesen, olacak bir gün hepsi kabahat. La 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 la.
Biliyor musun, bu kız bir cevher!
Biliyorum.
Senin ona herkesten başka bir bakışın var, yoksa...
Kes sesini!
Anladım, ona aşık oldun.
Kes dedim!
Bana çok sevdiğini söylemişti. Hayat olmaz sensiz demişti.
Bana yüz çevirdi. Kalbini de başkasına verdi.
Ona aşık oldun galiba.
Bilmiyorum.
Öyle. Hem bu kız öteki kızlara benzemiyor değil mi?
Evet.
Hayret! Kim derdi ki her gece bir kadın değiştiren Kral Turan böyle saf ve toy bir kıza aşık olsun? Acaba o da seni sevecek mi?
Hı? İşte bütün mesele de bu. Ya o beni sevmezse?
Konuş onunla.